Ortak Payda kanalından herkese merhaba. Ben Şeyma. Bugün Abdurrahman Gazi kimdir? Yaşadığı dönemde neler yaşandığından, Abdurrahman Gazi Türbesi nerede olduğundan bahsedeceğim. Daha sonrasında Abdurrahman Gazi Türbesi'ne giden yokuş aşağı olan gizemli yolu birlikte test edeceğiz. Başlamadan önce kendi kanalım olan Şeyma'nın Mutfağı'ndan her türlü enfes tarifler bulabilirsiniz. Ortak Payda kanalımızın diğer tüm videolarından da haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Abdurrahman Gazi'nin kimliği tam olarak tespit edilememiştir. Abdurrahman Gazi, Peygamber Efendimizin ashabı arasında bulunur. İslam ordularının Anadolu topraklarını Hristiyan topluluklarından almak için başlattığı fetihlerde ön planda bulunan kişiler arasındadır. İslam ordularının Anadolu'ya yapılan ilk seferlerinde ordu komutanlığı yapmış, İslam ordusunun sancaktarlığını üstlenmiş ve Ashab-ı Kiram'dan olduğu kabul edilen bir zattır. Ömer Nasuhi Bilmen'e göre Hz. Ebubekir'in oğlu olduğu iddia edilir. İbrahim Hakkı Konyalı'ya göre ise ashabtan olduğu kesindir. Son dönemdeki araştırmalara göre Habib bin Mesleme ismi ve Abdurrahman Gazi mahlasıyla bu bölgeye gelen komutanlardan biri olduğu anlaşılmaktadır. Mezarı uzun yıllar bilinmemekte olup Pir Ali Baba tarafından keşif yoluyla bulunmuş, İbrahim Hakkı Hazretleri tarafından da kabul edilmiştir. Mevcut türbe Palandöken Dağı Şiveler mevkiinde bulunur. Tekke ve Zaviye eski Erzurum Valisi Yusuf Ziya Paşa'nın eşi Ayşe Hanım tarafından 1796 yılında yaptırılmış. Yanına bir de cami ilave edilmiştir.
Türbenin giriş kapısı üzerinde bulunan 1796 tarihli kitabe Hattat Salim tarafından yazılmıştır. Türbe içerisinde 4,85 metre boyunda Abdurrahman Gazi Hazretleri'nin makamı bulunmaktadır. Mezarının bu kadar uzun olmasının sebebi hem manevi büyüklüğünü göstermek hem de ziyareti kolaylaştırmak içindir. Yakın coğrafyada tanınan ve devamlı ziyaret edilen, hürmet gösterilen Abdurrahman Gazi Hazretleri, Anadolu coğrafyasının İslamlaşmasında önder isimlerden biridir. Bu civardaki hazirede o dönem ve sonraki dönemlerde yaşamış önemli gönül insanları da bulunmaktadır. Abdurrahman Gazi'nin kabrinin bulunduğu yerde türbe, zaviye ve bir caminin yapılmış olduğu bilinmekle birlikte bu yapılar hakkında yeterli bilgi yoktur. Ancak kabir çevresinde zamanla meydana gelen hazire bu civarda gömülmeyi arzu eden kişilerin olduğunu göstermektedir. Abdurrahman Gazi ismi Erzurum'da büyük izler bırakmıştır. Şehitlik ve gazilik mertebesine erişmiş bir insan olduğu için onun manevi şahsiyeti Erzurumluların daima gönlünde yaşamış yüce insandır. Palandöken Dağı'nın üst yamaçlarında türbesi bulunan ve bir ziyaretgah yeri olan Abdurrahman Gazi'nin Hazreti Peygamber'in sancaktarı olduğu halk arasında yaygındır. 1970'lerde siyah bazalt taşından iki şahide ile 4,85 metre uzunluğunda mezardan ibaret olan kabrin üzerine 1983'te ortadan bir sivri kemerle ikiye ayrılan yan yana iki kubbe ile örtülü dikdörtgen planlı bir türbe binası inşa edilmiştir. Ortadan bir paravanla ikiye ayrılan türbede her iki kubbeli birim birer kapı ile dışa açılmaktadır. Doğudaki birim kadınlara, batıdaki birim erkeklere ait olmak üzere türbenin ziyaret edilmesi sağlanmıştır. Batıdaki kapı üzerine de türbenin 1796 yılında Vali Yusuf Ziya Paşa'nın hanımı Ayşe Hatun tarafından yaptırıldığını gösteren mermer kitabe konulmuştur. Eski türbeye ait bu kitabe 8 satır halinde düzenlenmiş olup 16 mısralıdır. Yine türbenin yanına Erzincanlı Ahmet İzzet Paşa tarafından yaptırılan küçük mescidin yerine de türbe ile birlikte tek kubbeli, yüksek beden duvarlı bir cami inşa edilmiştir.
Kuzeyde sivri kemerli, açıklıklı ve birimlerinin üzeri 3 kubbe ile örtülü olan klasik tarzda bir son cemaat yeriyle sağda tek şerefeli minare bulunmaktadır. Türbe ve cami düzgün sarımtırak kesme taştan yapılmış olup caminin önünde seyirlik amaçlı küçük bir avlu vardır. 1987'de cami ile türbe arasına erkekler için türbenin doğu girişinin önüne ise kadınlar için birer şadırvan eklenmiş. Yakın tarihlerde türbe ve caminin yakınına inşa edilen çeşme, park ve adak yerleriyle çevre daha da genişletilmiş, ziyaretgah ve mesire alanı halinde düzenlenmiştir. Erzurum'u fethederken sancaktarı Abdurrahman Gazi'nin kellesi bir düşman kılıcı ile koparılır ve yere düşer. Kellesini koltuğuna alan Abdurrahman Gazi elinde bulunan İslam'ın sancağını Palandöken'in en yüce noktasına dikmek üzere dağ yokuşunda koşmaya başlar. Kellesi koltuğunda, sancağı elinde olan Abdurrahman Gazi Palandöken Dağı'ndaki Şiveler mevkiine gelince dağda bulunan çobanlar evvela dona kalırlar, sonra biri dayanamayıp "Ola, hele bakın şuraya, eskerin kellesi koltuğunda dağa doğru koşuyor" diye bağırmaya başlar. Abdurrahman Gazi Efendimizin sancaktarı ve ashabtan Evliyaullah bir zat kem gözü onu orada nazara getirir ve olduğu yere düşer kalır. Hem gazilik hem de şehitlik rütbesine ermiştir. Palandöken'in Şiveler Tepesi'ne denilen Sultan Sekisi yamaçlarında ruhunu teslim ederken ona kavuşmaya çalışan kardeşi de Türbe Deresi'nde aynı anda şehadete erişir. Her iki kardeş Erzurum halkı tarafından ruhları teslim ettikleri yerde defnedilir. Ve o tarihten sonra da Abdurrahman Gazi'nin kabri Erzurum için büyük bir ziyaret merkezi olur. Erzurum'a gelip de Abdurrahman Gazi'yi ziyaret etmeyenler bir daha Erzurum'a gelecekleri rivayet edilir.
Ashabtan olan Abdurrahman Gazi'nin türbesinin 20 metre güneyinde ise bir ziyaret daha vardır. Bu ziyaret yerinin Abdurrahman Gazi'nin kardeşine ait olduğu düşünülmektedir. Halktan birisi bu ikinci ziyaret yeriyle ilgili bir rüya görür. Beni ziyaret etmeyin, Abdurrahman ziyarete düşkündür, onu ziyaret edin der. Onun için Abdurrahman Gazi'ye türbe yapılmış, kardeşine yapılmamıştır. İkinci bir efsaneye göre ise Abdurrahman Gazi'nin yine ashabtan olan kardeşinin kabri üzerine kaç defa kümbet yapılmış ancak ertesi gün yıkıldığı görülmüştür. Bunun üzerine Abdurrahman Gazi'nin kardeşinin kabrinin üstü açık bırakılmıştır. Türbenin en çok bilinen inanışı ise en az Abdurrahman Gazi'nin hikayesi kadar ilginçtir. Erzurum'a gelip bu türbeyi ziyaret etmeyen kişilerin bir şekilde tekrar şehre geri gelecekleri söylenir. Bu durumun çok fazla sayıda insanda gerçekleşmesi sebebiyle bu söylenti kuvvetli bir inanışa dönüşmüş durumdadır. Bu inanışın da getirdiği turizm potansiyeli ile Abdurrahman Gazi Türbesi her sene binlerce yerli turistin uğrak noktası olmaya başlamıştır. Türbenin ilginçlikleri burada bitmiyor. Türbeye giden yokuş aşağı yolda otomobilinizi boşa alırsanız araç geri gidiyor. Normalde yokuş aşağı gitmesi gereken otomobil vites boşta olmasına rağmen rampa çıkarak geri gidiyor. Hikayesiyle yolu ile kesinlikle görülmesi gereken Abdurrahman Gazi Türbesi'ni Erzurum seyahatlerinizin bir parçası yapmanızı tavsiye ediyoruz. Bir rivayete göre ise Abdurrahman Gazi un helvasını çok severmiş. Un helvası tarifini diğer kanalım olan Şeyma'nın Mutfağı'ndan bulabilirsiniz. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyoruz.